Şimdi bugün narsistik biriyle nasıl baş edebilirsiniz ve kendinizi nasıl koruyabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ve bence kendini korumanın en iyi yolu onları önceden bilmekle ilgili bir şey. Önceden fark edebilme yatkınlığınızla ilgili. Bu da nerelere bakacağınızla ilgili bir durum. Bunun için de bilgiye ihtiyacınız var ve ihtiyacınız olan tüm bilgiler de bu videoda mevcut arkadaşlar. Böyle sorular sorarak onları fark edemezsiniz. Çünkü size çok güzel açıklamalar yaparlar, çok güzel rol yapabilirler. Onları sadece izleyerek ama izlediğinizde de hangi noktalara bakacağınızı bilerek anlayabilirsiniz. Ve hangi noktalara bakacağız? Sözcüklere bakacağız, duygulara bakacağız, size hissettirdiği duygulara bakacağız ve onların davranışlarına bakacağız. Bu hangi noktalara bakacağız? İşte bunları anlatacağım. O zaman hadi başlayalım. Şimdi narsistik bir insan ilişkinin başında çok iyi rol yaptığı için gerçek halini çok iyi kamufle eder ve ilk başta sözcüklerle başlayalım. Nasıl başlıyor sözcükleri? Sonra bu sözcükler nasıl değişiyor? Yani bir basic düzey var, temel düzey var. Sonra da ileri düzeyde bunlar nasıl davranıyor? Ondan bahsedeceğim sözcüklerde. Bir kere sana önce kendini çok özel hissettirirler. Sözcükleri hep sen dünyanın en harika insanısınla ilgilidir. Sen en harika kadınısın ve sen de çok özel hissetmeye başlamışsındır. İkinci bir durum, kendilerini överler. Yani kendilerini övmeyi çok severler ve bir anda kendilerini övdüğünü fark etmezsin. Onların böyle tesiri altında kalmaya başlarsın arkadaşım. Kendilerine çünkü yaptıkları şeyleri, başardıkları şeyleri ısıtırlar, abartırlar ve konu devamlı kendi benleridir ve içerik benleriyle ilgilidir. Yine bir şeyi anlatırken de benini kullanırsın ama bu kişilerin benleri içeriğin kendisidir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve yudum yudum seninle, senin huyundan giderek, uyum kurarak seni manipüle etmeye başlarlar. Maksat seni aslında ele geçirmektir, elde etmektir. Bak her şey çok güzel gidiyor, süper başlıyorsun ama bir süre sonra sözcükler değişmeye başlıyor. Belki ilişkinin içinde belli bir yol kat ediyorsun. Seni elde etti, istediğini aldı ama daha sonra o sözcükler birden yargılamaya, ama şiddetli yargılamaya. Böyle her ilişkide de bazen yargısal cümleler olabilir ama bunların yargılama cümleleri çok inciticidir. Senin kişiliğine, senin karakterine, senin yaptıklarına hakaret dolu sözcüklerdir. Bu sözcükleriyle sana özel hissettiren adam ya da kadın bir anda senin hayatında seni eksik hissettirmeye başlar o sözcüklerle. Sözcükleri saldırgan, agresif de olabilir. Sen kendini ne sanıyorsun? İşte yaptıklarını bir şey mi zannediyorsun? Hatta daha kötü sözlere, daha öfkeli, agresif sözlere kadar varır bu cümleler. Hep haklı oldukları için çapkınlıklarını ve flörtlerini de hakkı olarak görür. Sözcükleri genelde ezicidir ve yıpratıcıdır. Saldırgan olmaya başlamıştır. Şimdi bu yüzden ben diyorum ya sizlere, hani deneme süresi burada çok önemli arkadaşlar. Deneme süresi vereceksin ilişkide. Ve gerçekten çocuk sahibi olmalı mısın o kişiden? Yoksa evlenmeli misin?
Yoksa nişanlandıysan ciddi düşünmeli misin? Bu deneme süresinde bu noktalara bakacaksınız. Bu yüzden gözlemlemeniz, ilişkide bir deneme süresine bir üç ay tutmanız önemlidir. Duygulara geçiyoruz. Şimdi duyguların içinde de şunlara bakmanız lazım. İlk duyguların saygı ve hayranlık uyandırmıştır sende. Çünkü hep övdüğü için ve sende inandırmayı başardığı için o güçlü karizmatik kişilikten dolayı ona bir saygı, bir hayranlık beslersin. Bir sempati de beslersin. Etkilenmişsindir çünkü. Kendini onların yanında böyle güvende hisle hissedersin. Bir yaslanmak istersin yani. Bir böyle bir destek, bir yalnızlığını alan büyük bir güç gibi hissedersin. Böyle de hissettiğin için onların vaatlerine inanmaya başlarsın. Ve dikkat et, burada zehri yavaş yavaş almış olabilirsin arkadaşım. Kendi hayallerini bırakıp onun hayalleri için çalışmaya başladığın nokta bu noktadır. Yani seni manipüle edip önce ne yapıyor? Ele geçiriyor, elde ediyor. Ondan sonra sana kendini inandırdıktan sonra kontrol ve müdahaleler başlıyor. Şimdi bu duygularda saygı ve hayranlık duygusu bak ne noktaya gelişiyor. İlişkide belli bir süre sonra gelişme ve sonuç süreçlerine yakın bir sürede kendi içindeki tutarsızlıkları, ilişkideki tutarsızlıkları, dengesizliklerini fark ettiğinde yavaş yavaş artık kendini güvende hissetmemeye başlarsın. Seni tedirgin hissettirir. Seni zekandan, özgüveninden, değerliliğinden şüphe ettirecek noktaya götürür. Ve o kadar şüphe edersin ki hatta sorunun senden kaynaklı olduğuna inanır ve kendini düzeltmeye çalışırsın. İşte çok sinirli sensindir sinirli aslında. Sen kendini düzeltmeye çalışırsın. Sen çok aşırı kıskançsındır. İşte sen kendini düzeltmeye çalışırsın. Sende hiç sorun yoktur demiyorum ama bir narsisistik bir bireyin karşısında seninki devede kulak kalır, öyle söyleyeyim. O hayranlık, o güvende hissetme duygusu yerini yalnızlığa bırakır. Terk edilmiş gibi hissetmeye başlarsın ilişkinin içinde. O umutlu hayal bir anda kendini çaresizliğe, bir anda kendini umutsuzluğa bırakır. Bir süre sonra duygularda da bu gibi duyguları hissettirmeye başlar sende. Evet, buraya kadar kafamızda oturdu sanıyorum ki. Şimdi davranış tarafına geçeceğiz. Bunlar nasıl davranmaya başlıyor? Başlangıçta nasıl davranıyor? Şimdi o başlangıçtaki davranışlar arkadaşlarım hep bir işaret. Yani bunları bilin. Yani bir ilişkinin öncesinde bunları bilmek ve bunlara bakmak, hani bu kesindir böyle bir şey demiyorum. Böyle bir öyle bir kimsenin yeteneği yok. Böyle bir şey de hani mantıklı değil. Ama kulağınızın bir tarafında bunları bir işaretlemek, bir fark etmek, bir çek atmak olsun yani. Bir altın çizin bu özellikleri. Şimdi davranış kısmına bakacağız. Davranışları başlangıçta nezaketlidir ve kibardır. Sözcüklerde özel hissettiriyor ya zaten. Davranışları da kibardır. Seni düşünüyormuş gibi davranır. Seni dinler. Başkalarına karşı kibirlerini fark edebilirsin yalnız. Çünkü içlerinde bitip tükenmek bilmeyen bir yetersizlik duygusu vardır. Yetenekli olabilirler. Bazıları çok zeki olabilir. Ama o yetersizlik duygusu içlerinde hep vardır. Onun için bir şeyler yaptığını sanırsın davranışlarıyla. Oysa ki seni gün ve gün yalnızlaştıracak eylemlerde bulunuyordur. Ona daha bağımlı hale getirecek, seni daha kolay kontrol edebilecek noktaya getiriyor durumdadır. Eğer bir ilişkinin içindeysen, evliliğin içindeysen dışarıya karşı bambaşka bir yüzünü görürsün. Dışarıya karşı çok iyi bir eş, çok iyi bir sevgili gibi görünüyordur ama Evliliğin içinde ya da ilişkinin içinde bambaşka bir yüzüyle tanışırsın. O adam bu adam değil dersin. Diyebilirsin yani. Davranışlarında empatinin kırıntısını göremezsin ve o yüzden de yalnız hissedersin zaten. Hep haklıdır. Her zaman suçlu sen olursun ve her zaman haklıdır ve asla hatasını kabul etmez. Ve şunları der. Senin yüzünden oldu. Sen sinirlendiriyorsun beni. Beni bu noktaya sen getirdin. Ben böyle birisi değildim. Sen yaptın. Ben yapmadım. Bak gerekçelerini anlatırsın. Hayır, sen yaptın. Nasıl olsa haklı. Her şeyi de kendine hak gördüğü için sen zaten o ilişkinin içinde mağdur olursun. Yani hakkaniyette senin bile hakkın olsa gene mağdur olursun. Artık ayrılık noktasına geldiğinde uzaklaşmak istersin vesaire. Son bir özür kozu vardır. Özür diler ama o özür de aslında hakiki bir özür değildir. Samimiyetsiz. Öylesine öyle yarım ağza bir özür yapar. Çok ikna edici bir özür değildir. Farkındalıksız da bir özürdür. Öğrendiği bir şey yoktur. Hatasını anlamamıştır. Ve o ilişkinin içerisinde sonra tekrar başa döner ve sen tekrar aynı döngüyü yaşarsın. En önemli davranışlarından birisi şudur. Hani ilişkinin içinde hani bir yere gidersin, bir yerde oturursun, bir anda seni yalnız bırakır. Gecenin bir yarısında bile bir gün seni yalnız bırakıp gidebilir. Öyle bir tiptir. İlişkinin içinde zaten yalnız hissediyorsun. Davranış anlamında da yalnız kalırsın. Çıkıp da bir özür dileyip doğru dürüst ilişkinin içinde hatasını anlayan gerçek ve samimi bir özür bulamazsın onlarda. Ve davranışlarıyla senin özgüvenini de yerin dibine çekmeye başlar ama seni alçaltırken aslında kendi yetersizliğini yukarıya çekiyordur. Senin kariyerini, senin başarılarını, senin etkili olduğun konuları görmezden gelip onları aşağıya çekip hatta önemsiz gibi gösterip kendinin aslında daha iyi özellikleri olduğu ile ilgili imalar yapar. Şimdi bunlarla ilgili de saldırgan davranır. Sen ne yapmışsın ki? İşte bunlar bir şey değil. Kendi arkadaş çevresini ya da kendi tanıdıklarını örnek gösterir, emsal gösterir. Yani bu noktaya kadar da gidebilir. Sözcükleri bu şekilde de kullanabilir. Şimdi meseleyi sözcükler, duygular ve davranış olarak detaylarıyla açıkladım. Bunları hani ihtiyacı olanlara, arkadaşlarınıza paylaşırsanız, bu videoyu ne kadar paylaşırsanız hem bu kanala da destek olmuş olursunuz. Zaten destek oluyorsunuz. İlginiz ve sevginiz için çok çok teşekkür ederim. Hem de bu konuda arkadaşlarınızla gerçekten bilgilendirirsiniz. Farkındalık dolu bilgiler olan bir video oldu bu. O yüzden de söylüyorum. Faydalı olur. Şimdi bunlardan nasıl kaçabilirsiniz peki? Arkadaşlarım bunlardan eğer ki o ilişkinin içinde kaçamıyorsan en iyi yol numara yapmaktır. Sen haklı olmaya çalıştıkça, çatıştıkça bu işte başarılı olamazsın. Zaten çamur atarlar, zarar verirler. En işin içinde hep kabahatli sen olursun. Onları her yerde görebilirsin. Dışarıda, hastanede, yorumlarda, hatta sosyal medyada her yerde var. Ve hani ben bununla ilgili bir video çekmiştim aslında. Bir narsisti nasıl manipüle edersinizle ilgili. Orada aslında saygı duymanız gerekir başlangıçta. Ama bu numaradan da aslında oradaki arkadaşlarımızın bazıları yanlış anladı. Yani onun burnunu mu kaldıracağız gibisinden. Onunla mücadele edemezsin. Çatışsan, kendi karakterini koysan seni orada zarar verici noktaları çok getirir. Zaten o noktalarda ise mutlaka Destek alın bir şekilde. O yüzden sevgili arkadaşlarım, hani başlangıçta numara yapmalısınız. Eğer o ilişkide belli bir süre onun egosunu evet okşamalısınız. İşte sana yaptıklarına, başarılarına saygı duyuyorum. Hani bu şekilde elbette iş hayatındaysan ilişkinde sınır çizmelisin ama sınırı onlardan dolayı değil, onların yüzünden değil, dış etkenlerden dolayı o sınırı çizdiğini hissettirmelisin. Ya durumlardan dolayı, işte işten dolayı anlayışım, ilişkiyle ilgili bakış açım değişti ve şu anda işte daha farklı bakıyorum boyuta. Tamamen kendimle ilgili bir yüzleşmenin içindeyim gibi bir yaklaşım olmalı. Mücadele edebilmen için ama her şeyin başında güçlenmen gerekiyor. Narsisistik tiplerin en çok tuzağına düşen kişiler aslında hani bir erkeğin ya da bir kadının böyle kanatları altında yaşamayı, daha güvenli bir hayatı yaşamayı, daha rahat bir hayatı ki partnerinin kanatları altında yaşamayı tercih eden, daha böyle yaslanacağı bir ilişkiyi tercih edenleri daha kolay avlarlar. Ama sen hani işte çok da başarılı olabilirsin ama duygusal anlamda bir muhtaçlığın varsa onları da iyi avla, avlayabilirler. Bu yüzden güzel arkadaşlarım, öncelikle kendinizi güçlendirmeniz gerekir. Onlardan gerçek anlamda sıyrılabilmek için, özgürleşebilmek için kendi potansiyelinizi keşfetmeniz gerekir. Sen onun gücünden, karizmasından, etkisinden belki etkilenmişsindir ama hayat ve ilişki sana gösterir. Aslında güçlü olan sensindir. Senin gücünden beslenir. Senin kaynaklarını suistimal eder bir süre sonra. Her şeyi bırak, kendi yaşam enerjini tüketmeye başlar. Bu da hayatın aslında sana göndermek istediği bir mesajdır. Gerçekten özgürleşmek için kendini bulmalısın, potansiyelini keşfetmelisin, kendi kanatlarınla uçmalısın mesajının bir başka yoludur.